Hayır olamaz. Squid Game'in bebeği hapishaneden kaçtı. Ne yapacağız biz şimdi?
Hiçbir şey yapamayacaksınız. Çünkü biz burada Squid Game çetesi olarak şehri yok edeceğiz.
Aynen öyle.
Bizimle başa çıkamazsınız. O yüzden bu şehri terk edin.
Biz bu şehri mahvedeceğiz. Her yeri yağmalayacağız.
Aynen. Bu şehri yok edelim. Hem de buradan başlayalım. Aynen öyle. Şehri yok etmeye bu karakoldan başlayalım.
Hayır, ne olur karakolumuzu bırakın. Ne olur bize zarar vermeyin. Lütfen ne isterseniz yaparım.
Hayır olamaz, öleceğiz burada. Karakolu ne yapacaklar?
Ben ölmek istemiyorum.
Hey hey, hemen kendinizi bırakmayın. Unutmayın, biz Türk polisiyiz. Ve Türk polisi hiçbir şeyden korkmaz. Anladın mı? Biz Türkler hiçbir şeyden korkmayız.
Evet komiserim, doğru söylüyorsunuz. Türkler hiçbir şeyden korkmaz. Türk polisi her zaman yaşayacaktır.
Evet, Türk polisi hiçbir şeyden korkmaz.
Unutmayın, bizim arkamızda 200 bin kişilik Primes ailesi var. Şimdi herkes like atacak. Türk polisini sevenler bu videoya like atsın.
Evet, Türk polisini sevenler bize desteğini göstersin. Hadi arkadaşlar, Türk polisine desteğinizi gösterin ve bu videoya like atın.
Şimdi bu karakola lazer ışınları göndereceğim. Alın bakalım. Karakolunuzu patlatacağım. Gününüzü göstereceğim.
Aynen öyle. Şimdi karakola lazer ışınları göndereceğim. Alın bakalım. İyi mi?
Arkadaşlar çok önemli bir haberim var. Squid Game modunu sizinle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Telefonunuzda ya da tabletinizde Squid Game moduyla birlikte Minecraft oynamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve kanalımıza abone olmak. Bunları yapanlara Squid Game modunu vereceğim. Hadi videoya devam edelim.
Böyle alın.
Hayır olamaz. Karakola saldırmaya başladılar. Duvarlar dayanıklı ama çok fazla dayanamazlar.
Ay evet, duvarlar daha fazla dayanamıyor. Birazdan patlayacak burası.
Komiserim başka çıkış da yok. Ne yapacağız? Nereden çıkacağız?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum ama burada ölmek istemiyorum.
Evet, saldırmaya devam edin. Duvarlar daha fazla dayanamayacak ve burası patladığında tüm polisler ölecek.
Ateş! Saldırın! Hadi saldırın buraya.
Saldır! Haydi saldırın buraya. Her yeri mahvedeceğiz. Herkes geriye çekilsin. Şimdi burayı patlatacağım. Evet Thomas Eksi. Son gücünle burayı patlat.
Onu sen sadece yapabilirsin. Şimdi buraya roket fırlatacağım ve burası patlayacak.
Olamaz. Thomas Exi şimdi roket fırlatacak. O roketler dünyanın en güçlü roketleri. Ondan kurtulmamız mümkün değil.
Kerem komiser hayır, o roketleri fırlatırsa hepimiz ölürüz.
Evet ve karakolumuz da havaya uçar.
Aklıma bir plan geldi. Sandıkta kazma kürek olacaktı. Onları kazarak bir tünel yapacağız. Sonra buradan çıkabiliriz.
Evet, burada ölmek istemiyorum. Hadi tünel kazalım.
Merak etmeyin. Biz Türk polisiyiz. Bir yolunu bulacağız. Biz ölmeyeceğiz. Açılın bakalım. Bu sandıkta kazma kürek olacaktı. Şöyle alalım. Evet, kazma ve kürek. Bir tane kazma, bir tane balta, bir tane de küreğim var. Şimdi burayı kazacağım. Merak etmeyin.
Komiserim size güveniyoruz. Çok az zamanımız kaldı. Roketler her an gelebilir.
Evet Kerem komiser, roketler her an gelebilir.
Biliyorum, endişelenmeyin. Şimdi burayı kazacağım. Hadi bakalım. Bismillah. Herkes beni takip etsin. Yoksa burada öleceğiz. Şöyle kazalım ilk başta. Küreğimizle de şunu kazalım. Evet. Buradan çıkmamız için bir yol bulacağız. Hadi. Kazmamla şurayı kıracağım. Tamamdır. Üstümüz neresi acaba? Şu anda neredeyiz?
Bilmiyorum Kerem komiser, kazmaya devam et, öleceğiz.
Merak etmeyin. Hepimizi buradan çıkartacağım. Şöyle hemen küreğimi alayım. Tamamdır. Buradan çıkabiliriz sanırım. Evet. Evet, gördük karanlığı.
Yaşasın, kurtulacağız.
Takip edin beni. Çıkacağız şimdi dışarıya. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Gelin gelin, takip edin beni. İşte bu. Karakolun arkasındayız.
Yaşasın, sonunda dışarı çıkabildik.
Komiserim yaşasın. Türk polisinin gücünü gösterdiniz.
Burada durmamız çok tehlikeli. Karakol şimdi patlayacak. Kaçalım çabuk. Yoksa burada ölürüz. Hadi koşun koşun.
Herkes hazırsa bu karakolu patlatıyorum. Patlat, patlat, patlat.
Çok zevkli olacak.
Hazır, ateş! İşte böyle. Tüm karakolu havaya uçurduk. Bu patlamadan sağ çıkmaları mümkün değil. Tüm polisler öldü. Ha ha ha. Hadi gidelim o zaman.
Evet, hadi gidelim.
Bizi öldürdüklerini sanıyorlar. Ama bilmiyorlar ki Türk polisini kimse öldüremez. İşte onları atlattık.
Karakolumuz havaya uçtu Kerem komiser. Orada ne anılarımız vardı.
Benim güzel karakolum. Seni hep seveceğim.
Üzülmenize gerek yok. Şehrimizi kurtarmamız lazım. Zaten şehrimizi kurtardıktan sonra karakolumuzu da yeri yaptırırız.
Ama nasıl kurtaracağız şehrimizi? Havaya uçuracaklar. Onlar çok güçlü.
Merak etmeyin, yardım isteyeceğimiz bir sürü dostumuz var. Karakolumuz çok kötü havaya uçtu ama silahlarımız onun içindeydi. Karakola girmek çok tehlikeli ama girmek zorundayız. Silahlarımız orada. Silah dolabından silahlarımızı almamız lazım. Silahımız yokken onlarla savaşamayız.
Doğru söylüyorsun Kerem komiser. Onlar zaten çok güçlüler. Silahsız hiçbir şey yapamayız.
Komiserim ben yaparım. Ben oraya girip silahları alırım. Gerekirse canımı feda ederim. Çünkü ben Türk polisiyim.
Hayır, anca beraber kanca beraber. Ne yapacaksak hep birlikte yapacağız. Hadi bakalım Türk polisleri. Gösterin gücünüzü.
Acaba Öldüler mi diye kontrol etsek mi? Hayır, zaten ölmeme ihtimalleri yok. Doğru söylüyorsun. Bu patlamada kimse hayatta kalamaz zaten. Artık polisler de gittiğine göre bu şehri almamıza hiçbir engel kalmadı. Evet, karşımıza artık kimse çıkamaz.
Ferdi hadi oğlum bakalım. Hadi okuluna geç kalma. Hadi oğlum.
Ya babacığım şehrimize yaratıklar saldırıyor. Sen hala okul diyorsun. Görmüyor musun? Karakolu patladılar.
Oğlum biliyorum şehrimize yaratıklar saldırdı. Karakolu patlattılar ama eğitim her şeyden önemlidir. O yüzden okulunu aksatmayacaksın.
Ya of baba ya. Kıyamet kopsa yine beni okula göndereceksin. Of.
Hiç boşuna mızmızlık yapma Ferdi. O okula gideceksin oğlum. Zaten derslerin kötü. İyice derslerinden geri kalacaksın gitmezsen.
Evet Ferdi, baban doğru söylüyor oğlum, hadi. Of ya tamam gidiyorum. Ama başıma bir şey gelirse görürsünüz.
Hiçbir şey olmaz sana, merak etme. Hadi bakalım hadi. İyi dersler sana.
Of ya. <laughs> Hep okul hep okul. Bıktım bu okuldan ya, yeter. Ha işte öğretmen de giymiş. Kızacak şimdi bana. Of ya of.
Evet çocuklar, ulan yine kapı çalıyor ya. Gel. Evladım gel diyoruz, gel gel gel.
Öğretmenim gelebilir miyim?
Evladım bak bir kez erken gelsen dişimi kıracağım ya. Vallahi bayram ilan edeceğim. Şenlik yapacağım. Hepinize 100 vereceğim ya. Ama gelmiyorsun. Hep geç kalıyorsun.
Öğretmenim şehrimize yaratıklar saldırdı. O yüzden geç kaydım.
Ne? <laughs> Ulan başka yalan bulamadın mı?
Gerçekten öğretmenim.
Ulan oldu olacak bir de okulu hayaletler bassın. He, ne dersin? <laughs>
Hadi Arda gel, her ne kadar hayalet olsak da okulumuzdan geri kalmamamız lazım.
Aynen Rüzgar, okulumuzdan geri kalmayalım. Hadi gir içeri.
Selamın aleyküm.
Lan bu ne böyle? Gerçekten de sınıfı hayaletler bastı lan. Anne, anneciğim.
Öğretmenim korkmayın, biziz ya Arda ve Rüzgar.
Aynen öğretmenim, bizden korkmayın.
Evladım ne oldu size? Neden hayalet oldunuz? İnanamıyorum ya, bu ne böyle?
Öğretmenim ben size demiştim. Bu şehirde değişik şeyler oluyor.
Öğretmenim uzun hikaye ya, neyse yerimize geçebilir miyim?
Geçin evladım geçin. Ulan delireceğim bir gün bu okulda ya. Aklımı yitireceğim ya. Neyse çocuklar, hayaletlerimiz de sınıfımıza katıldığına göre dersimize başlayabiliriz.
Öğretmenim ben hayaletlerden çok korkuyorum.
Bugün size sözlü yapacağım. Sözlü de sorduğum soruları bilenler 100 alacaklar. Bilemeyenlerse dayak yiyecekler.
Of öğretmenim ya, dayak yemekten bıktım.
Öğretmenim dövmeyin beni ne olur. Öğretmenim ben çok iyi çalıştım. Hepsini bileceğim, dayak yemeyeceğim.
Evet, ben de dayak yemeyeceğim. O zaman ilk hayalet Arda'ya soralım. Hayalet Arda, söyle bakalım hayaletler ne yer?
Hayaletler ne yer? Vallahi ben de bilmiyorum ki. Ben yeni hayalet oldum.
Ne demek bilmiyorsun arkadaşlar? Soruyu bilenler yorumlara yazabilirler bu cevabı.
Hayaletler ne yer diye sorduk. Söyle bakalım, bilmiyorsan dayak.
Öğretmenim gerçekten bilmiyorum. Nereden bileyim yani?
Demek soruyu bilmezsin ha. Ulan sorumu bilmezsen dayak yersin işte böyle. Al, al bakalım, al. Ulan ne oluyor? Ulan elim içinden geçiyor. Al, al. Allah Allah.
Öğretmenim ben hayaletim, unuttunuz mu? Bana vuramazsınız siz. <laughs>
Ulan ne demek sana vuramam? Ulan kafanı kırarım senin. Al lan. Ulan elim içinden geçiyor, şuna bakın. Ulan ben de içinden geçiyorum. Şuna bakın çocuklar.
Öğretmenim artistlik yapmayın bana. Ben hayaletim. İçinize girersem görürsünüz.
Tamam evladım, sakin ol ya. Ben lafın gelişi söylemiştim ya. <laughs> Sen yerine otur.
Açın kapıyı, açın açın açın.
Ne oluyor ya? Sınıf yol geçen alanına döndü.
Arda, Rüzgar, her yerde sizi arıyoruz ya. Neredesiniz siz? Acil yardımınıza ihtiyacımız var Arda ve Rüzgar. Komiserim ne oldu? Yardım edelim tabii ki. Şehrimize ve karakola yaratıklar saldırdı. Korkunç bebek hapishaneden kaçtı. Tüm şehri yok edecekler. Size yardımınıza ihtiyacımız var. Ama komiserim biz hayalet olduk. Nasıl yardım edebiliriz ki? İşte siz hayaletsiniz. Onlar size zarar veremezler. Böylelikle bize yardımınız dokunabilir. Lütfen gelin Arda ve Rüzgar. Siz olmadan bunu başaramayız. Türk polisine yardım edin.
Vay be, Türk polisi mi? Türk polisi için canımız feda. Geliyoruz Kerem komiser.
Aynen öyle. Türk polisi için canımı bile veririm.
Adamsınız. Hadi gidelim.